YouTube kanalımdan hepinize sevgiler, selamlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Sizlere şahane bir helva tarifi hazırladım arkadaşlar. Erzurum'un meşhur helvasını sizler için hazırladım. Bu lezzeti kesinlikle denemenizi tavsiye ediyor. Sizleri çok fazla bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Bunun için gerekli malzemeler: 2 yemek kaşığı tereyağı, 1 çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağını tencereye aldım. 1 çay bardağından bir parmak eksik toz şekeri ve çeyrek çay bardağı su ile şekeri karıştırıp çok fazla çözdürmeden hemen kenarda bekletelim. Tencereyi ocağa aldım. Tereyağı eriyince içerisine 1,5 su bardağı un ilave ettim arkadaşlar. Ocağın altı orta derecede arkadaşlar. Ne çok yüksek ne de çok kısık. Rengi dönene kadar sürekli karıştırarak kavurmaya başladım. Birazdan yağını kusup salacaktır. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş cıvıyıp kendini salmaya başladı. Rengi de yavaş yavaş dönüyor. Bütün aşamalarını sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Yaklaşık 10-12 dakikada kavurdum. Kıvamı bu şekilde arkadaşlar. Rengi de gördüğünüz gibi kahverengimsi bir renk aldı. Şöyle hemen ocağın altını kapattım. Birkaç dakika yanmaması için hızlıca karıştırdım. Ve daha çabuk soğuması için tepsimin içerisine yarısını geçecek kadar soğuk su koydum. Ve tenceremi soğuk suyun içerisine aldım. Bu şekilde daha çabuk soğuyacaktır. Hızlıca karıştıralım ve şöyle ılıktan biraz sıcak kıvama geldiğinde şekerini ilave edeceğiz. Suyun içerisinde çok çabuk istediğim kıvama geldi arkadaşlar. Hemen bu esnada şekeri karıştırıp içerisine boca ettim. Burada yapmanız gereken hızlıca karıştırmak arkadaşlar.
Helvanın sıcaklığı ile şeker içerisinde eriyip kaybolacaktır ve birazdan kıvam alacak. Bekledikçe kıvam alıyor arkadaşlar. Asla cıvık bir kıvamı yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi helvamız hazır. İnanılmaz lezzetli oluyor arkadaşlar. Hemen şöyle biraz daha karıştırıp sonrasında servis tabağına alıp bu şekilde servis ettim. İnanılmaz güzel oluyor arkadaşlar. Kıvamı bekledikçe daha da güzelleşiyor. Tabağın içerisine düzeltip üzerine kaşıkla videodaki gibi bu şekilde süslemeler yapıp servis ettim. Kesinlikle denenmesi gereken bir lezzet. Umarım dener ve beğenirsiniz arkadaşlar. Helvamın son hali bu şekilde arkadaşlar. Tarifi beğendiyseniz sizlerden ricam yorum kısmına çiçek olur, böcek olur herhangi bir emoji ile bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Tarifimi beğendiyseniz kanalıma ücretsiz abone olmayı, videolarımdan haberdar olmak için de bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir tarifimin burada sonuna geldim. Bir sonraki tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın.